Bugün daha önceden de haberini almıştım ama teyit etme anlamında bugün teyit ettik. Sivas Madımak katliamıyla ilgili çok önemli ve çok iyi bir haber aldık. Bu haber yıllardır bu sene 29. yılını anacağımız Madımak katliamındaki katledilen canlarımızın 29. yılını anacağız. Ama bundan önce önemli bir haber aldık. Madımak herkes bildiğiniz gibi bir bilim merkezi olarak dizayn edildi. Ama biz yıllardır Madımak'ın utanç müzesi olması, Madımak'taki iki tane katilin isminin silinmesi ve Madımak Oteli'nin utanç müzesi olduktan sonra oranın yönetiminin Pir Sultan Abdal Derneği ve ailelere devredilmesi konusunda yıllardır mücadele vermekteyiz. Demokratik kitle örgütleriyle birlikte siyasi partiler, emekten yana olan siyasi partiler ve Alevi örgütleri, özellikle de Pir Sultan Abdal Derneği'nin öncülüğünde bu mücadele devam ediyor bugüne kadar. Ve bugün teyit ettiğimiz önemli bir haber vardı. Bu haberi de siz kamuoyuyla paylaşmak istedik. Madımak Oteli'nin içerisinde katliamda katledilen 33 can artı 2 otel görevlisinin yanına iki tane de dışarıdaki yak yak diye bağıran katillerin ismi yazılmıştı. Biz yıllardır bu konuda, özellikle bu konuda mücadele ettiğimiz kamuoyu tarafından bilinmektedir. İşte demokratik kitle örgütleri, siyasi partiler, Alevi örgütleri, bunun yanında gerçekten kendisini emekten, demokrasiden ve özgürlükten yana olan halkların birlikte mücadele ettiği bir platformda bunu dile getiriyorduk. Ve bugün Sivas Valiliğinden teyit ettirdik. O iki tane katilin ismi Madımak Oteli'ndeki isimlerin arasından, bizim canlarımızın arasından kaldırıldığını öğrendik. Bunu da kamuoyuna paylaşmak istedik. Bu iki katilin ismi Ahmet Alan ve Hakan Türk Yılmaz'dı. Yani şimdi orada 37 değil 35 tane canın isimleri var. Bunun 33 tanesi Sivas katliamında katledilen o günün etkinliklerine katılan canlarımız, artı iki tanesi de otel çalışanı. Yani bizim canlarımız katillerini dışarı attı. Bu anlamda gerçekten Önemli bir haber. Emeği geçen tüm canlara, tüm grup, partilere, derneklere, Alevi kurumlarına ve bu arada Pir Sultan Abdal Derneği'nde genel başkanlık yapan arkadaştan tut, yöneticilerine, Sivas Şubesi'ne, hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. İyi bir haber. Değerli arkadaşlar, bundan sonraki mücadelemiz Madımak Oteli'nin Utanç Müzesi olması, Madımak Oteli'nin yönetiminin Pir Sultan Abdal örgütüne ve ailelere devredilmesi için mücadelemiz devam edecek. Yani bu iki isim kalktı diye mücadelemizden geri durmayacağız. Oranın bilim merkezi değil, utanç müzesi olması gerekir. O anlamda mücadeleye devam edeceğiz. Herkesi 2 Temmuz'da, herkesi 2 Temmuz'da Sivas'a bekliyoruz. Yine birlikte mücadeleye devam edip orayı istediğimiz şeye getirmek için, utanç müzesi yapmak için. Teşekkür ederim.